Siyasal bir organizasyon diye tanımlanabilir.
Dtp Batman Milletvekili Bengü Yıldız'ın meclisteki bir toplantıda PKK terör örgütüdür ifadesini kullandığı haberi herkesi şaşırttı. DTP'li Bengü Yıldız bugün kameraların karşısına geçti ve yanlış anlaşıldım, ben öyle demedim diyerek yan çizdi.
PKK terör örgütü diye bir ifade olmadı. PKK örgüt mensupları diye ifadede bulundu. Yanlış anlaşılmış, evet.
DTP milletvekilinin bir sonraki sözü ise daha vahimdi. Bakın Dtp Batman Milletvekili delikanlı terör örgütünü nasıl tanımladı?
PKK şiddeti kullanan siyasal bir organizasyon diye tanımlanabilir.
Evet, yanlış duymadınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında faaliyet gösteren bir milletvekili binlerce kişinin ölümünden sorumlu terör örgütünü böyle tanımlıyor.
İşte PKK şiddeti kullanan siyasal bir organizasyon diye tanımlanabilir.
DTP'lerin bugüne kadar bir türlü teröriste terörist demeye dilleri varmadı. Hatta teröristleri sahiplendiler bile. Asıl garip olan DTP'li Ahmet Türk'ün sözleri. Ahmet Türk bir meclis kürsüsünde yaptığı açıklamada demokrasiden vazgeçmeyeceğiz demişti.
Ve biz her koşulda demokrasiyi savunacağız, demokratik zeminde kalmaya devam edeceğiz.
Bir tarafta teröristi terörist diyemeyen DTP'li, diğer tarafta demokrasi nutukları atan bir başka DTP'li. Şimdi soruyoruz, hangi DTP gerçek?